Son yirmi dört saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Yeniden sizlerle birlikteyim. Başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere ve her zaman olduğu gibi gündemimizde oldukça yoğun diyebilirim. Dün biliyorsunuz ki Meclis Genel Kurulu vardı e, ve ilk etapta nisabı sağlayamamışlardı. Nitekim ikinci etapta da on beş dakikalık bir aranın sonrasında nisap sağlanmıştı. Ama asıl bugün milletvekillerinin E, konuşma istemlerinin yer alacağı, o uzun uzun konuşmaların yapılacağı gün bugündü. Ama bugün nisap sağlanamadı. Ee, biri D P'den olmak üzere ikisi Ulusal Birlik Partisi'nden olan aslında üç e, vekilin yurt dışındaki görevlendirmeleri nedeniyle aslında gerçekleşemedi, e, nisap sağlanamadı diyebilirim. Ama günün sonunda tahmin edersiniz ki U B P C T P'yi, C T P U B P'yi, T D P U B P'yi, sendikalar U B P'yi, U B P E, C T P'yi, bu arada Y D P de C T P'yi suçladı. Yani bugün herkes birbirini suçladı diyebilirim. Gelelim açıklamalara. Şimdi mazeretli üç hükümet vekili vardı. Zaten mazeretleri vardı. Ee, Ulusal Birlik Partisi aslında C T P'yi bugünkü nisabı sağlamamaya, yani üç vekilin yurt dışı görevinde, yurt dışı temaslarında e, bulunmak kaydıyla yurt dışında bulunması gerekçesiyle zaten gelemeyeceklerdi meclise. Mazeretli bir şekilde önceden bildirilmişti. Buna rağmen C T P'nin hiçbir şekilde aslında meclise gitmediğini iddia etti U B P. C T P ise dedi ki hükümeti bir kere kesinlikle istifaya çağırdı. Gelin dedi, yirmi iki Mart iki bin yirmi altı tarihinde en geç olmak şartıyla erken seçime gidelim, erken genel seçime gidilmelidir dedi. Cumhurbaşkanlığı seçimi sonuçlarının zaten halkın hükümete güvenini tamamen kaybettiğini e, bizlere bir kez daha gösterdiğini ve bunun da Cumhurbaşkanlığı seçiminin kanıtı olduğunu söyledi. Meclis oturumunun nisap yetersizliği nedeniyle açılamadığını hatırlattı C T P ve yönetememe hali zaten halihazırda açıkça ortadadır. Gelin iki bin yirmi altının yirmi iki Mart'ında erken seçim ilan edelim dedi. Bu hükümet ne meclisi çalıştırabiliyor ne de ülkeyi yönetebiliyor. Ortaya çıkan tablo bir hükümetin değil bir yönetememe halinin aslında resmidir denildi. Erken genel seçim çağrısı yinelendi. Tabii C T P'nin hükümete istifa çağrısı üzerine U B P'den de bir e, açıklama geldi. Mecliste bugün nisabın sağlanamamasıyla ilgili aslında başlayan tartışmanın devamı niteliğinde Ulusal Birlik Partisi'nin parti sözcüsü, e, grup başkan vekili daha doğrusu Sunat Atun dedi ki C T P U B P'de kriz var algısı yaratmak için uğraşıyor. Yani e, aslında kriz yok demeye getirdi sanırım. E, bu algıyı komple C T P'nin yönettiğini, onların yarattığını iddia etti. Bunun için de e, gündem gününde meclisi krize soktu C T P dedi. C T P kendisi ve hükümet için ayrılan günde kaos yaratmak için meclise katılım sağlamadı. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Hükümetin üçü Ulusal Birlik Partisi, biri Demokrat Parti milletvekili ile eksik olduğunu hatırlattı. C T P'nin meclise kaosu, e, meclisi kaosa sürüklediğini söyledi. İşte U B P'de kriz algısı oluşturduğunu söyledi. E, ve dedi ki C T P Erhürman'dan sonra başsız kalmıştır. Dört vekilin yurt dışında olduğunu bilmelerine rağmen meclise gelmediler dedi. Bu açıklamanın üzerine tabii ki koalisyon hükümetinin içerisinde yer alan Yeniden Doğuş Partisi, yani Yeniden Doğuş Partisi'nin Genel Başkanı Erhan Arıklı'dan da bir açıklama geldi. O da dedi ki bugün meclis tarihinde kesinlikle bir ilke imza attık, ilki yaşadık. Denetleme gününde muhalefetin meclise gelmemesi e, görülmemiş bir şeydir dedi. Meclis tarihinde bir ilk yaşandı dedi ve bugün nisabın sağlanmamasıyla ilgili olan topu C T P'ye atmış oldular. Ama C T P de zaten aslında bugün ilk açıklamayı yapan ve meclisi toplayamayan, e, devleti yönetemeyen bir hükümet var ve bu hükümete istifa çağrısı yapıyoruz. Gelin iki bin yirmi altının yirmi iki Mart tarihinde erken genel seçime gidelim diyerek aslında bu açıklamaları da yanıtlar niteliğinde ilk açıklamayı yapmıştı. Tabii bununla sınırlı kalmadı. T D P Genel Başkanı Zeki Çeler gün içerisinde dedi ki hedefimiz halkın güvenini kazanarak iktidarın parçası olmaktır dedi. Aslında e, şimdi biliyorsunuz ki bütçe tartışmaları var. Bütçenin geçip geçmeyeceği, bütçe içerisinde ayrılan kalemler sektörel bazda e, çok yetersiz olduğu konuşulurken bir yandan kalemlerin dışında daha genele baktığımızda bütçeyi geçirebilecek miyiz, geçiremeyecek miyiz? Ee, geçirsek ayrı bir dert, geçirmezsek ayrı bir kaos. Geçerse zaten ilk altı aylık süreç değil ama yılın ikinci altı, süre, altı aylık sürecinde İkinci yarısında yani e, maaş ödemelerinden aklınıza gelebilecek her şeyde çok ciddi sıkıntılar yaşayacağız. Dolayısıyla bir yandan bütçe krizi varken, bir yandan hükümetin düşüp düşmeyeceği endişesi varken, bir yandan e, meclisin toplanamaması da ne yazık ki bunların üzerine e, üzücü bir gerçeklik oldu diyebilirim bugün için. Zeki Çeler de dedi ki mevcut siyasi tablo kesinlikle erken genel seçimi kaçınılmaz kılıyor. Yani erken seçime gitmeliyiz, mecburuz. Menfaat ilişkileriyle şekillenen U B P toplumun menfaatlerini göz ardı ediyor. Ee, U B P kendi iç krizinin aslında altında kalacak. Ekonomide yerel üretim ve adil vergi sistemi şarttır. Nüfus politikası ve güvenlik önlemleri bir artık zorunluluktur. Eski Bakan Gardiyanoğlu döneminde mahvolan sistem e, işler hale getirilmelidir. Adil vergi sistemiyle kaynak yaratılabilir dedi. Özetle çözüm önerilerini sundu ve erken genel seçimin kesinlikle kaçınılmaz olduğunu ve mevcut hükümetten aslında memnun olmadığını bizlere aktardı diyebilirim. Bağımsızlık Yolu Mali Sekreteri Münir Rahvancıoğlu'nun da bugün gün içerisinde yapmış olduğu açıklamalar var. O da dedi ki asgari ücret en düşük kamu maaşına eşitlenmeli sözünü zaten e, bağımsızlık yolunu savunduğu bir cümle. İki ayda bir hayat pahalılığı oranında arttırılmalı dedi. Ocak ayına göre asgari ücretteki toplam kaybın da ne yazık ki otuz bir bin iki yüz kırk bir Türk lirası olduğunu bizlere söyledi. Ee, yani dedi reel olarak şu anda özel sektör emekçileri bizler bir Ocak iki bin yirmi beş asgari ücretinin bile altında ödenmektedirler. Aylık kayıpları topladığımızda Ocak ayı asgari ücretine göre de toplam kayıp bugün itibariyle otuz bir bin iki yüz kırk bir T L'dir. Kısacası asgari ücretin aslında e, asgari ücretli on ayda fiilen dokuz virgül yirmi sekiz maaş ödenmiştir aslında diyerek acı gerçeklerimizden birine daha dikkat çekti. E, miadını doldurmuş asgari ücret tespit komisyonu artık lağvedilmeli dedi. Muhalefet dahil hiçbir rejim partisi sermayedarların canını yakacak basit önlemi hayata geçiremezler dedi. Çünkü seçimde gerek işte o billboard paralarını, billboardlara harcanan paralar, yemekli etkinliklerin hepsine sermayedarlar ödüyor ve bu parayı bizden çaldıkları paralarla topluyorlar dedi. Tam da bu yüzden hiç kimse Cumhurbaşkanlığı, e, Cumhurbaşkanlığı bütçesini çıkıp da bize açıklamadı. Bu basit önlemi sadece sermayedarlardan ödenmeyen ve emekçiden yana bir parti hayata geçirebilir.
Öyle de bir parti var dedi. Ve e, ne yazık ki diyorum çünkü Tabipler Birliği'nin çok üzücü bir açıklaması var. E, aslında alıştığımız bir açıklama ama bütçeye yönelik aslında halkın sağlığının nasıl hiçe sayıldığını gözler önüne süren e, bazı detaylara yer verdiler. iki bin yirmi altı bütçesinde sağlığa ayrılan pay en az, e, pay en az yüzde on bire çıkarılmalı denildi. Kıbrıs'ın kuzeyi sağlık ocaklarıyla e, örülmeli, erişim yerelden sağlanmalı çağrısında bulunuldu. Hastalık merkezli değil, koruyucu sağlık temelli planlar yapılmalı. Bu bütçe insana, geleceğe, yaşam kalitesine yapılan bir yatırım bütçesi olmalıdır dediler. Ama zaten az önce de söylediğim gibi bütçeyle ilgili çok daha ciddi sıkıntılar ee, ne yazık ki bizleri bekliyor önümüzdeki günlerde. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası'nın Genel Sekreteri e, Burak Maviş dedi ki ekonomik gerçeklere rağmen hükümet hala istikrar ve icraat demeye doymuyor. E, dört aylık enflasyonun yüzde on altı virgül sıfır bire, yıllık enflasyonun ise yüzde otuz beş virgül sıfır altıya ulaştığını belirtti. Tüketim sepeti güncellenmiyor. Vatandaşların yani bizlerin aslında alım gücü çalınıyor diyerek e, elimizden alınan birçok gerçekliğe de bir kez daha parmak bastı ve hükümete de seslendi. Dedi ki Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti ve Yeniden Doğuş Partisi hükümeti partisel bir aslında saadet zinciri kurdu benzetmesinde bulundu. Ve şöyle de bir açıklaması var. E, liyakatsizliği ve ahlaki çöküşü teşvik ettiler. Kamu yararı yerine menfaatlerini öncelediler. Torpili ve ayrıcalığı alenileştirdiler. İhalelerden fonlara kadar her alanda imtiyaz yarattılar. Ben yaparım olur anlayışıyla aldıkları neredeyse e, tüm kararlar mahkemeden geri döndü. Tüm bunları yaparken bir partisel saadet zinciri kurduklarını itiraf eder gibi de davrandılar bize karşı açıklamasında bulundu. Ve tabii ki e, Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası Başkanı Güven Bengihan'dan da e, benzer bir açıklama geldi. Dedi ki halk günden güne fakirleşiyor. Her geçen gün daha da fakirleşiyoruz. Hükümet koltuklarını koruma derdinde. Nitekim şu anda aslında Başbakan özellikle Ünal Üstel'e yönelik bu eleştiri yapılmakta. Ama kıtamız Başkanı Güven Bengihan açıklamasından devam etmem gerekirse ee, karıştırmayayım açıklamaları. Dedi ki pahalılık, pahalılık karşısında ekonomi geriliyor, alım gücü geriliyor.
Değil sağlıklı beslenme, birçok aile çocuklarının karnını dahi doyurmakta zorlanıyor. Kahvaltı yapmadan okula giden azımsanamayacak kadar öğrenci çocuklarımız e, ne yazık ki açlıktan bayılıyor ve bunlara öğretmenlerimiz şahit oluyor. Dolayısıyla e, hükümet de koltuklarını korumaya yönelik, e, yani tek dertleri bu, koltuklarını korumaya çalışıyorlar ama halkın, yani bizim karşı karşıya olduğumuz tehlikeleri görmezden e, gelici ne yazık ki açıklamalarda ve davranışlarda bulunuyorlar. Bugün programın başında da söylediğim aslında meclisteki nisap sorunu da e, tam olarak bunun bir göstergesiydi. Yani evet, yurt dışında görevli olan bazı bakanlar, vekiller vardı, hükümet ortaklarına mensup e, vekiller vardı ama U B P'nin C T P'ye saldırması, işte Y D P'nin C T P'ye, U B P'nin C T P'ye e, saldırması da bunun bir göstergesiydi ne yazık ki. Oysa ki C T P yalnızca hükümeti istifaya çağırmıştı. Birçok sendika, işte e, sivil toplum örgütleri veyahut da halktan, e, siyasi erkandan, hatta U B P'nin kendi içinden yükselen seslerde bile hükümetin kesinlikle e, artık miadının sonuna geldiği görüşünü savunmakta. Devam ediyorum. C T P milletvekillerinden Devrim Barçın'ın bir açıklaması var. Dedi ki hükümet bütçeyi halkın önünde rakamlarla ne zaman savunabilecek acaba? Çünkü biliyorsunuz ki mecliste de sorular yöneltiliyor ee, ve bütçe dendiği zaman hemen bir Maliye Bakanlığı'ndan bir cevap geliyor. Özdemir Berova e, bakan olması nedeniyle açıklamalarda bulunuyor ama aslında sorulara cevap alınamıyor. Devrim Barçın da dedi ki iki bin yirmi altı bütçe yasa tasarısı hazırlıkları sürerken Ulusal Birlik Partisi D P Y D P hükümetinin zaten ağır açık veren kamu maliyesini dört milyar yüz otuz yedi milyon T L daha borçlandığını söyledi. Bütçeyi halkın önünde rakamlarla ne zaman savunabilecekler acaba diye de soru yöneltti. Yani bugün son yirmi dört saat içerisinde e, yaşanan olayları kısaca özetlemem gerekirse, evet, Meclis Genel Kurulu toplanamadı. Nisap sağlanamadı bazı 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 gerekçeler nedeniyle ki açıkladım onları. Günün sonunda nisabın sağlanmaması gerekçesiyle e, C T P'den aslında hükümete bir mesaj iletildi. Hem istifa edin denildi, hem meclisi yönetemeyen zaten halkı da yönetemediğiniz ortada denildi. C T P'nin bu açıklaması üzerine Ulusal Birlik Partisi nisabı biz değil C T P e, sağlamadı. Bugün katılım göstermediler, biliyorlardı üç dört vekilin e, yurt dışında görevde olduğunu bile isteye yaptılar e, dedi. Y D P'den gelen açıklamada Erhan Arıklı tarafından mecliste, e, meclis tarihinde bir ilktir denildi. E, yani denetim gününde e, nisabın sağlanamaması bir ilktir diyerek C T P'ye aslında bir mesaj gönderildi. Bir yandan gerek aslında e, Bugünkü söylediğim işte Tabipler Birliği'nin bütçe kalemlerinin yetersiz olduğuna dair yapmış olduğu açıklamadan, gerek sendikalardan, sendikaların yöneticilerinden, işte siyasi erkanlardan her gün sizler de izliyorsunuz ki televizyon programlarına katılan siyasilerimiz, e, sivil toplum örgütü başkanlarımız, gazetecilerimiz, benim programıma gelenler, e, sağı solu fark etmez. Artık öyle bir noktaya geldik ki özellikle Cumhurbaşkanlığı seçiminde de görmüştük. Sağdan da sola oy kaymıştı. Çünkü bu seçim sağ veya sol seçimi değildi. Bu seçim geçmiş beş yıldan memnun muyuz? Önümüzdeki beş yılı da bu şekilde mi geçirmek istiyoruzun bir seçimiydi. E, halk cevabını fazlasıyla zaten açık ara farkla gösterdi. E, sağın içinden de sola giden oylar olduğu gibi işte seçim sonrasından on dokuz Ekim Pazar gününün ertesine bakarsak yirmi Ekim pazartesinden beridir de aynı şeyleri konuşuyoruz. Hükümetin istifa etmesi gerektiği görüşü var ortada ama bir yandan da zamanlama olarak bütçe sıkıntısı, bütçenin geçmesi gereken bir tarihi aralıktayız. Dolayısıyla bütçe geçmezse e, bu haliyle geçmesinden çok daha e, zor bir duruma gireceğiz kaos anlamında. Tabii bu haliyle geçmesi de dediğim gibi yılın ikinci yarısında, ikinci altı aylık döneminde bizleri yine e, zora sokacak ama o kadar ileriye gitmeye gerek yok. Seçim öncesini de bırakıyorum. Oldukça tartıştık, konuştuk, değerlendirdik. Ama seçim sonrasında e, sonrasından bugüne kadar bakın her gün size aktardığım haber başlıklarında hep bir ağızdan hükümetin kesinlikle e, bu süreçte iyi bir yönetim anlayışını benimseyemediği, dolayısıyla kesinlikle işte bütçe gibi bazı önemli görevlerini yerine getirdikten sonra ki verilen tarihler, önerilen tarihler, işte erken genel seçim, biz Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bile erken genel seçimi konuşuyorduk, tartışıyorduk, tarihi ne olmalı, en doğru tarih aralığı nedir gibi sorular yöneltiyorduk. Nitekim de öyle oldu. Hala daha bunu tartışıyoruz. Hükümete ciddi bir öfke var. U B P'nin içerisindeki kaos kesinlikle U B P'li yetkililer tarafından, kimileri tarafından reddediliyor. Kimileri tarafından bu meclis kürsüsünde konuşulacak bir şey değildir deniliyor. Veyahut da bu yalnızca U B P'nin kendi içini ilgilendiren, kendi, kendi parti tabanını, partililerini ilgilendiren bir e, krizmiş gibi bir mesaj vermek isteniyor. Ama bir yandan da gerçekten özellikle e, ülkemizin en fazla vekil sayısına sahip olan, yani en büyük partilerimizden biri olan Ulusal Birlik Partisi'nin içindeki çatırdamalar aslında ne kadar alışık olsak da iki taraf arasındaki makası fazlasıyla açmış, fazlasıyla konuyu derinleştirmiş durumdadır. Bu da mevcut hükümetten olan, hükümete olan mutsuzluğumuz ve beklentilerimizle birleşince olay çok çok daha ciddi bir noktaya varmıştır. Dolayısıyla sağlıktan iç işlerine, e, ülkedeki tetikçilerden işte güvenlik endişemize, dış politikadaki aslında e, sorunlardan maliyeye kadar her gün okullardaki eğitimdeki eksikliklerimiz, saymakla bitmez yollardaki eksikliklerimiz, elektriksiz kalışımız, e, yer yer teknik arızalar nedeniyle veya boruda Türkiye'den gelen sudaki e, arızalar nedeniyle susuz kalışımız, bütün ülkenin karanlığa gömülmesi, yangınlar kadar aslında birçok birbirinden bağımsız problemin en temelinde de aslında hükümetlerin sürelerinin bu kadar kısa oluşu, hep aynı kişilerin aynı koltuklar etrafında dönüyor oluşu. Yani özetle e, kökten bir değişime gidilmesi gerektiği görüşü ülkece hakim diyebilirim. Ama umutlu olmak gerekir diyorum. Geleceğe güzel bakalım ki güzel geleceğe de hep birlikte yürüyebilirim, yürüyebilelim. Çocuklarımızın kaçmayacağı, e, beyin göçünün gerçekleşmeyeceği, okullarını okuduktan sonra illa da yurt dışında okuyacaklarsa e, ülkemize geri dönmelerini sağlayacak, sağlık konusunda hiçbir endişemizin kalmayacağı, marketten alışveriş yapmak yerine güneye geçip alışveriş yapmayacağımız, kendi marketlerimizden alışveriş yapabileceğimiz, yani ekonomimizi de güçlendirebileceğimiz, yerli üretimimize e, daha da güç, daha da imkan, e, yerli üretimi teşvik edici önlemleri görebileceğimiz güzel günlere yürüyelim hep birlikte diyorum. Her ne kadar konuştuklarımız olumsuz şeyler de olsa bir yandan da buna aslında çözüm önerilerini paylaşan kişilerin, bilir kişilerin önerilerini getiriyoruz ekranlarınıza ki hep birlikte dediğim gibi o hayalini kurduğumuz geleceğe birlikte yürüyebilelim diye diyorum ve süremin sonuna geldim. Hemen bakıyorum yorumlarınıza. Fuat Günel, Demet Akarsu, Serap Bilgilisoy, Mehmet Ali Özdemir iyi yayınlar dilerim. Tatlı Su'dan selamlar demiş. Ali Cemgül de iyi yayın dileklerini iletmiş. Çok teşekkür ederim. Ee, süremin sonuna geldim. Bugünlük de bu kadar. Son yirmi dört saat içerisinde yaşanan olayların hızlı bir özeti bu şekildeydi. Ee, tabii yarın yine saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde sizlerle birlikte olacağım ama bugün salı akşamı olması nedeniyle saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde, Türkiye saatiyle yirmi biri gösterdiğinde Hayat Bayram Olsa programında yeniden görüşünceye dek de sağlıcakla kalın, hoşça kalın.